Bir kimse azaba müstehak olsa, bir kimse azaba müstehak olsa, yetmiş bin kelime-i tevhid çektirildiği takdirde onun azabı üzerinden kaldırılır. Hazreti İbn Arabi Kaddesallahu sirrahul âli diyor ki ben bir kabristana vardım, baktım bir delikanlı kabrin başında ağlıyordu. Allah bana kabri keşfettirdi. Kabre zift akıyordu, katran akıyordu. Bir kadın vardı kabrin içerisinde. yetmiş bin kelime-i tevhid okumuştum. Eh, rahmeten lil alemin olan Hazreti Peygamber'e naib olan kişiler merhametli olurlar. Halkı cehenneme sokmaya kalkmazlar. Affettirirler Allah'a. Binaenaleyh zalik, o okumuş olduğum yetmiş bin kelime-i tevhidi o kabir sahibine bağışladım. Bağışlayınca diyor, o delikanlı gülmeye başladı. Çünkü diyor kabir azabı cennet nimetlerine tebdil olmuştu. Çocuğa sordum, burada kim yatıyor? Annem dedi diyor. Efendim annem yatıyor. Az evvel ağlıyordu, şimdi niye güldü? Hayret ettim demiş. Neye? Kabir katran ile doluydu. Cehennem ateşiyle kaynıyordu. Birdenbire nimete kalp oldu. Ben yetmiş bin kelimeyi tevhide verince, hediye edince Allah kabir azabını cennet nimetine tebdil ediyor. Söyleyen Muhittin İbni Arabi Hazretleri. Ha burada ne anlaşılıyor? Her gün sabahleyin kalktığım vakitte muhakkak bir miktar kelime-i tevhid et. yetmiş bin tevhid eden kişi hayatında cehennem azabı görmez. Azabı müstahak olsa dahi.